Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 28 Şubat Cuma günü BİM'e gelecek harika aktüel ürünleri sizler için inceliyoruz. Mutfağınızdan giyime, teknolojiden spora kadar birbirinden cazip fırsatlar var. Haydi detaylara birlikte bakalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Kek kalıbı çeşitleri 149 TL. Tek fiyat çelik ürünler 14 cm tencere ve 16 cm sahan tanesi 299 TL. 32 cm kapaklı kavurma sacı 479 TL. Standlı bambu tuzluk seti 249 TL. Yapışkanlı resim panosu 149 TL. Kepçe kaşık altlığı 22 TL 50 kuruş. Altılı kaşıklı baharatlık seti 89 TL. Dörtlü 23 cm kaşık seti 29 TL. 500 ml çizgi gravürlü erzak kabı 42 TL 50 kuruş. 1.2 litre çizgi gravürlü erzak kabı 59 TL. 1.7 litre çizgi gravürlü erzak kabı 79 TL. 3 litre çizgi gravürlü pirinç süzgeci mikser kabı 139 TL. Yuvarlak mısır kovası 22 TL 50 kuruş. Mısır kovalı pipetli bardak 49 TL 50 kuruş. Kapaklı saklama kutusu 119 TL. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık 79 TL. İkili duvar organizeri 109 TL. Onlu silim askı seti 45 TL. 6.2 litre kapaklı organizer kutu 55 TL. Tablet mop temizlik seti 199 TL. Emaye yuvarlak saklama kabı seti 499 TL. Emaye kızartma tenceresi 399 TL. Emaye sosluk 219 TL. Servis tabağı 79 TL. Kare cam tatlı kasesi 32 TL 50 kuruş. Pirge Deluxe şef bıçağı 299 TL. Pirge Deluxe dilimleme bıçağı 239 TL. Çiçekli çift cidarlı borosilikat kupa 169 TL. Kaşıklı cam gıda saklama kabı 189 TL. Stanley yemek termosu Adventure 1150 TL. Stanley The Aerolite Transit Mug 1390 TL. 7 parça çerezlik seti 249 TL. Altılı espresso fincan seti 159 TL.
Pipetli matara 99 TL. Desenli meşrubat bardağı 45 TL. Bardaklı başucu sürahisi 109 TL. Saklama kabı çeşitleri 25 TL. Mutfak gereçleri 35 TL. Paşabahçe 32 cm Maxi patisserie ayaklı servis tabağı 299 TL. Paşabahçe borcam kase 1900 cc 21,5 cm 149 TL. Casseroles kapaklı borcam 2600 cc 25,4 cm 239 TL. Paşabahçe Frezya büyük kase 2650 cc 24 cm 99 TL. Paşabahçe Elisa sürahi 940 cc 139 TL. Paşabahçe Elisia ikili kupa 250 cc 179 TL. Paşabahçe Elisia ikili ayaklı dondurmalık 245 cc 159 TL. Paşabahçe Elisia dörtlü kase 235 cc 269 TL. Paşabahçe ikili mezze tabak 15,7 cm 79 TL. Paşabahçe Frezya altılı kase 175 cc 129 TL. Paşabahçe Frezya altılı tatlı tabağı 16 cm 199 TL. Paşabahçe Ramekin altılı kase 135 cc 8 cm 149 TL. Paşabahçe Frezya altılı kase 330 cc 169 TL. Paşabahçe Elisia ikili çay tabağı 18 cm 149 TL. Paşabahçe altılı Elisa çay bardağı 249 TL. Paşabahçe Nova üçlü su bardağı 315 cc 99 TL. Paşabahçe Nova altılı kahve yanı su bardağı 159 TL. Paşabahçe Nova üçlü meşrubat bardağı 360 cc 109 TL. Dagi kadın kapüşonlu sweatshirt small, medium, large, XL bedenleri mevcut 399 TL. Dagi kadın eşofman altı small, medium, large, XL bedenleri mevcut 359 TL. Dagi kadın sporcu büstiyer small, medium, large, XL bedenleri mevcut 159 TL. Dagi kadın sporcu tayt small, medium, large, XL bedenleri mevcut 219 TL. Dagi erkek tişört small, medium, large, XL bedenleri mevcut 199 TL. Dagi erkek eşofman altı small, medium, large, XL bedenleri mevcut 359 TL. Kadın pijama altı small, medium, large, XL bedenleri mevcut 119 TL. Erkek eşofman altı small, medium, large, XL bedenleri mevcut 199 TL. Erkek pijama altı small, medium, large, XL bedenleri mevcut 119 TL.
Spor bone 79 TL. Havuz bonesi 59 TL. Tesettür kolluk 59 TL. Jel spor tabanlık erkekler ve kadınlar için 36'dan 45 numaraya kadar numaraları mevcut, 79 TL 50 kuruş. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 279 TL. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 199 TL. Sıvı geçirmez yastık alezi 59 TL. Çift kişilik lastikli çarşaf 179 TL. Tek kişilik lastikli çarşaf 139 TL. İkili yastık kılıfı 59 TL. Çift kişilik mikrofiber yorgan 349 TL. Tek kişilik mikrofiber yorgan 299 TL. Üçlü favori batik yumak 129 TL. Üçlü favori yumak 89 TL. Üçlü star yumak 79 TL. 10 telli Rubenis baston şemsiye 249 TL. Bozuk para çantası 69 TL. Isıya duyarlı led ışıklı duş başlığı 299 TL. Hava nemlendirici alev figürlü 299 TL. Yoga, pilates matı 369 TL. Ağırlık fitness eldiveni 169 TL. Kemerli sporcu masaj tabancası 779 TL. Üçlü loop band seti 59 TL. Elastik esneme bandı 139 TL. Karın kası sistemi 199 TL. Egzersiz çekme kayışı 295 TL. X3 yürüyüş bandı 6990 TL. El ayak bilek ağırlığı 159 TL. 15 kilogram Vilni dumbbell seti 659 TL. Dumbbell ikili 5 kilogram 359 TL. Dumbbell ikili 2 kilogram 199 TL. Dumbbell ikili 1 kilogram 119 TL. Rulmanlı atlama ipi 79 TL. Thruster 99 TL. Lastikli twister diski 239 TL. İkili el kası geliştirici el yayı 79 TL. Portatif pilates yoga barı 91 cm 179 TL. Akupunktur kalemi masaj aleti 169 TL. Yoga pilates gergi bandı üçlü set 159 TL. Direnç lastikli yoga pilates topu 439 TL. Yoga pilates topu 199 TL.
Boks torbası 449 TL. Yoga pilates çemberi 199 TL. Göğüs genişletici spor aleti 139 TL. Fonksiyonel egzersiz barı 2199 TL. Sırt masaj topları 299 TL. 3 bilyalı masaj aleti 199 TL. Kol bacak roller masaj aleti 129 TL. 9 bilyeli masaj eldiveni 299 TL. Spor çanta 299 TL. Xiaomi Bluetooth hoparlör 799 TL. Hifer şarjlı süpürge Pro Clean X 4490 TL. El feneri 249 TL. Buharlı mop çok amaçlı temizleyici 2450 TL. Şarj edilebilir ağız duşu 1075 TL. Döner başlıklı standlı şarjlı diş fırçası 799 TL. Akım korumalı priz 349 TL. Düzleştirici 329 TL. Erkek vücut bakım seti 699 TL. Philips Air Fryer 4290 TL. Arnica Tesla Plus toz torbası süpürge 5290 TL. Altus 32 inç HD Android Smart LED TV 6595 TL. Bas bırak tren 179 TL. 12-36 ay ilk magnet puzzle set 199 TL. Oyuncak kanatlı manken bebek 149 TL. Konuşan defne bebek 469 TL. Figürlü cırtlı top oyunu 189 TL. Oyuncak arazi aracı 89 TL. Oyuncak çek bırak iş araçları 79 TL. Metal karavan araba 129 TL. Desenli not defteri 22 TL 50 kuruş. Aktivite kitapları 34 TL 50 kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.